Herkese selamlar. 12 Mayıs'ta Akrep Burcu'nun 22 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Ankara'yı merkez alarak baktığımızda ise bu dolunayın yükseleninde Akrep olduğunu görüyoruz. Yani demek oluyor ki oldukça etkili bir dolunay bizi bekliyor. Akrep Burcu olması sebebiyle bu dolunay bırakmak istemediklerimizi bırakmamız gerektiğini gösteriyor. Toksik ilişkilerden, bize iyi gelmeyen insanlardan, sağlıksız beslenme alışkanlıklarından kurtulmamız ve dönüşmemiz gerekiyor. Bu dolunayda ekonomi yine ana gündem maddelerinden biri olacak. Borsada, altın piyasalarında, değerli madenlerde inişler çıkışlar bekliyorum. Ayrıca Allah korusun ama bizi korkutacak bazı olaylar da yaşanabilir. Açıkçası bir süre bu dolunay depreme neden olabilir mi diye düşündüm. Evet, yine böyle bir risk var ama felaket boyutunda bir şey öngörmüyorum. Yani bizi korkutan bir sarsıntı olur ve belki bu önlem alınmasına vesile olur. Yine de Allah korusun tabii. Bu dolunayda Jüpiter ve Ay düğümleri arasında bir T kare açı kalıbı oluşuyor. Bu açı kalıbı bizlere ilahi adaleti gösteriyor olacak. Ancak bu ilahi adalet bir krizin ardından gelebilir. Ankara merkezli baktığımızda ise Türkiye'nin açık düşmanları ile de bir gerginlik olabileceği görülüyor. Ancak böyle bir kriz olursa Türkiye bir müddet sonra bu olaydan güçlenerek çıkacak. Bireysel olarak ben diyete başlamak için de çok uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum. Sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları ve hatta toksik insanları hayatımızdan çıkarmak için çok güzel bir zaman dilimi olacak.